Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Bugün sosyal bilgiler dersinden yeni, yeni konumuz olan herkesin bir kimliği var konusuna geçiş yapacağız. Hemen konumuza geçiş yapalım isterseniz. İnsanları birbirinden ayıran fiziksel özellikler nelerdir diye sorduğumuzda, şimdi ne kadar benzer olursa olsun hiçbir insanın özellikleri başka birinin özellikleriyle aynı değildir. Çevrenizdeki insanları incelediğimizde her birinin dış görünüşü ve davranışlarıyla diğerlerinden ayrıldığını fark edersiniz. Siyah saçlı bir insan dediğimizde yüzlerce siyah saçlı insan, mavi gözlü bir insan dediğimizde yüzlerce mavi gözlü insan görebiliriz. Ama her insanın davranışlarıyla, hareketleriyle, e, fiziksel özellikleriyle birbirinden farklı olduğunu görebiliyoruz çocuklar. İnsanı birbirinden ayıran fiziksel özellikler nelerdir diye sorduğumuzda ise akla ilk, ilk olarak gelen parmak izleridir. Ancak parmak izlerimiz dışında yüz şeklimiz, gözümüzün iris tabakası, sesimiz, yürüyüşümüz, kalp atışımız da tıpkı parmak izlerimiz gibi benzersizdir. Parmak izleri çocuklar güvenlik e, anahtarı olarak kullanılmaktadır. Şu anda bile cep telefonlarımızda parmak izi okuyucusu sayesinde cep telefonlarımızın ne yapabiliyoruz çocuklar? E, kilidini açabiliyoruz. Göz, gözdeki iris tabakası denilen kısım ise gözümüzde bulunan bu iris kısmı, renkli kısım iris olarak ifade edilmekte ve herkeste farklı bir özelliğe sahiptir. Aynı şekilde yürüyüşümüz, kalp atışımız da herkesten benzersizdir çocuklar. Herkesin bir kimliği var. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi kimlikler var. Bu kimlikleri belki ilk defa görüyorsunuz, belki daha önce gördünüz. Gelin konumuza geçiş yapalım. Her insan doğuştan getirdiği özellikler yanı sıra kendisine ait resmi kimlik belgesiyle de tektir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin on beşinci maddesinde herkesin vatandaşlık hakkına sahip olduğu belirtilmiştir. Buna göre her insana doğduğu andan itibaren geçerli olmak üzere vatandaşı olduğu devlet tarafından resmi bir kimlik belgesi verilir. Doğduğunuz topraklar hangi devlete aitse çocuklar, o devlet size ne yapar? Resmi kimlik belgesi verir ve o devletin vatandaşı olursunuz çocuklar. Bu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde on beşinci maddesinde belirtilmiştir. Hatta size de burada bir araştırma ödevi vereyim. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi nedir? Bir araştırmanızı istiyorum internet üzerinden. Bakalım neler öğreneceksiniz.
Resmi kimlik belgemiz her şeyden önce bizim kim olduğumuzu gösterir. Bizler okulumuza kayıt olurken, hastanede sağlık hizmeti alırken veya pasaport başvurusu yaparken varlığımızı bu kimlik belgesiyle kanıtlarız. Hayatımız boyunca bütün resmi iş ve işlemlerimizi sadece bize ait olan bilgilerin yer aldığı bu belgeyle yaparız. Böylece başka insanlarla karıştırılmayız. Evet, devlet sizin var olup olmadığınızı çocuklar kimlik belgenizle bilmektedir. Eğer kimlik belgeniz yoksa devlet sizin var olup olmadığınızı bilemez. Ve bu yüzden ne okula kaydolabilirsiniz, ne hastanelerde sağlık imkanlarından yararlanabilirsiniz, ne de yabancı ülkelere giderken sizin varlığınızı bilmediği için devlet size izin veremez. Hatta bununla ilgili bir başımdan geçen olayı anlatmak istiyorum. Doğu'da görev yapan bir öğretmen arkadaşım iki tane çocuğun teneffüslerde diğer çocuklarla birlikte oyun oynadığını, lakin derse katılmadığını gördü. Siz kimsiniz diye sorduğunda çocukların ismini öğrendi, öğrenmiş. E, kayıtlara bakmış, okuldaki kayıtlara, böyle bir çocuk yokmuş. Daha sonra muhtara gitmişler. Muhtar annesinin babasının yanına götürmüş öğretmeni. Öğretmen babasına sorduğunda babası demiş ki biz onları kayıt ettirmedik demiş. Kayıt ettirmedikleri için çocuklar ne yapmışlar? O çocuklar okula gelememişler. Daha sonra e, öğretmen araya girerek çocukları kaydetmişler. Nüfus dairesine kaydolmuşlar. Ondan sonra da okula başlamışlar çocuklar. Yani devlet sizin var olup olmadığınızı sadece bu kimlik sayesinde bilmektedir. Bunu da yan bilgi olarak sizlere vermek istiyorum. Şimdi devam edelim. iki bin on altı yılına kadar eski nüfus cüzdanlarını kullanıyorduk. Erkeklerin kimlik kartı mavi renkli, bayanların kimlik kartı ise pembe renkliydi. Bu nüfus cüzdanlarını büyük ihtimal hatırlarsınızdır siz. Birazcık büyüktü bunlar. Hatta çabucak eskiyordu. iki bin on altı yılından itibaren daha güvenli olan çipli kimlik kartlarını kullanmaya başladık. iki bin on dokuz yılı sonuna kadar herkes yeni kimlik kartlarını nüfus müdürlüklerinden almak zorundaydı. Bunu uzattılar çocuklar. Bildiğim kadarıyla iki bin yirmi bire kadar uzattılar. Ee, ve şu anda hala eski kimlik kartı kullanıyorsanız acilen değiştirmenizi tavsiye ederim. Yeni kimlik kartımızın ön yüzünü bir inceleyelim arkadaşlar. Ön yüzünde kare ile çizili olan yer T C kimlik numarasıdır. Bu numara kimlik kartının sol üst bölgesinde T C kimlik no bölümünde yazılıdır. Herkesin bir T C kimlik numarası olduğunu biliyorsunuz. Resmi işlemlerinde kullanılan kimlik numarası kişiye özeldir ve aynı numaranın farklı kişiye verilmesi mümkün değildir. Size de burada bir tırnak açmak istiyorum ben. Neden T C kimlik numarası on bir rakamdan oluşuyor? Neden dokuz değil? Neden yedi değil? Veya neden on beş değil de on bir rakamdan oluşuyor? Lütfen bunu araştırınız çocuklar. Devam edelim.
Üst tarafta Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı yazıyor. Bu da ne anlama geliyor çocuklar? Bu kimliği sahibinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu gösteriyor. Devam edelim. Sağ tarafta e, kare içerisindeki kısımda ise resmi kimlik belgesinin seri numarası yazıyor. Yani elinizde bulunan bu belgenin şu e, kimlik kartının seri numarası yazmaktadır çocuklar. Kare içine alınmış kısımda ise temel kimlik bilgileri içeriyor. Burada adınız, soyadınız ve doğum tarihiniz yazıyor. Bu dört köşe olan yerde normalde fotoğraf olur çocuklar. Lakin siz on beş yaşından küçük olduğunuz için sizde bu fotoğraflar olmama ihtimali var. Ama ailesinin isteği üzerine oraya ne yapabilir çocuklar? Sizlerin fotoğrafları oraya konulabilir. Bunu da bir hatırlatma olarak yapıyorum sizlere. Devam edelim. E, kare içerisindeki kısım ise önceki nüfus cüzdanlarında erkek ve bayanlar için renk ayrımı yapılıyordu. Hani maviydi ve pembeydi ya. Bunda ise ne yapılıyor çocuklar? Cinsiyet bölümüne erkekler için E, kadınlar için ise K yazılarak belirtiliyor. Kare içerisinde alınan diğer kısımda ise e, uyruğu bölümünde yazan Türkiye Cumhuriyeti kısaltması Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu gösteren bir ibare olduğunu görebiliyoruz çocuklar. Bu kare içerisindeki kısım ise resmi kimlik belgenin sıra numarası yazmaktadır. Diğer onun altında bulunan bölümde ise yeni kimlik kartımızın on yıl boyunca geçerli olacağı için bu bölüme kartın son geçerlilik tarihi yazıyor. Şimdi kimlik kartınıza baktığında orada iki bin on yedi, iki bin on sekiz veya iki bin on dokuz yazdığınız, iki bin on dokuzda aldıysanız iki bin yirmi sekiz yılına kadar ne yapılacaktır çocuklar? Devam edeceği anlamına geliyor. Ayrıca bu kimlik kartları çok sağlam olmasına rağmen zamanla eskimesi durumunda veya bilgilerin değiş-, değişmesi durumunda kimlik kartlarının yeniden alınması gerektiği için bu belli bir zaman dilimi içerisinde değişmesi gerektiğini burada da anlamış oluyoruz çocuklar. Ve en son olarak imza kısmına bakalım. Nüfus cüzdanına yer verilmediği halde kimlik kartımızda karşımıza çıkan yeniliklerden biri de imza bölümü. Yani önceki nüfus cüzdanlarında ne yapılmıyordu? İmza bölümü yoktu. Bu yeni kimlik kartlarımızda ise imza bölümü var. İmza başkaları tarafından asla taklit edilemeyecek kişiye özel işaretlerden biridir. Bu nedenle vatandaş ilgili bölüme atacağı imzayı kimlik kartının kendisi adına düzenlenmiş olduğunu kanıtlayabilecektir. Şimdi arkadaşlar bu imza konusunda size bir açıklama yapmak istiyorum. Herkesin kendisine ait bir imzası vardır. Ve bu imzayı attıktan sonra sizler hayatınız boyunca bu imzayı kullanmak zorundasınız. İmzanızda kafanıza göre değişiklik yapamazsınız siz. Yani bununla ilgili e, büyük sıkıntılar yaşadım ben. Siz de yaşamanızı istemiyorum. Yani bir kere imzanızı attığınız zaman o imza hayatınız boyunca kullanacağınız imzadır. Asla kafanıza göre değiştirmeyin bunu çocuklar. Size de bir hatırlatma yapmak istedim.
Şimdi yeni kimlik kartımızın arka yüzünü çevirdiğimizde ise bu kare içerisine alınmış bölümler e, size annenizin babanızın adları, adlarını gösteren yerdir ve yeni kimlik kartımıza akıllı kart özelliği kazandıran elektronik çip Yonga seti olan yerdir arkadaşlar. Bu çipe kartın sahibinin sahibine ait fotoğraf bilgisinin yanı sıra parmak izi gibi kimlik uygulamalarında kullanılacak bilgiler kaydediliyor. Ayrıca eski nüfus cüzdanlarında ayrıntılı olarak yer verilen nüfus kayıt bilgileri de bu bölümde depolanıyor. Yani eski nüfus cüzdanlarındaki ayrıntılı bilgiler nerede depolanıyormuş? Burada depolanıyormuş çocuklar. Şimdi bunları biliyor muydunuz kısmına geçelim. Şimdi burada eski dönemden beri Osmanlı Devleti zamanından beri nüfus cüzdanının kullanıldığını ve hangi isimleri gel, anlamına geldiğini öğreneceğiz. Ülkemizde ilk resmi kimlik belgesi Osmanlı Devleti zamanında bin sekiz yüz seksen iki yılında düzenlendi. Halk arasında kimlik, kafa kağıdı, kafa koçanı, nüfus kağıdı gibi adlarla anılan bu belge Devleti Aliye-i Osmaniye Tezkiresi adıyla kullanılmaya başlandı. yüz otuz yıldan daha uzun bir geçmişi bulunan nüfus cüzdanlarının biçimi günümüze kadar altı kez değiştirilmiş çocuklar. Şimdi isterseniz gelin birlikte öğrendiğimiz bilgileri ne yapalım? Ee, buraya boşlukları doldurarak yapalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri birlikte dolduralım çocuklar. Nokta nokta kişiye özeldir ve bireylerin kim olduğunu kanıtlar. Nedir kişiye özel olan çocuklar? Parmak izi kişiye özeldir ve bireylerin kim olduğunu kanıtlar. Devam edelim. Nüfus cüzdanı nokta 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 müdürlükleri tarafından verilir. Hangi müdürlükler tarafından verilir? Nüfus müdürlükleri tarafından verilir. Nüfus cüzdanının üzerin, üzerinde nokta nokta bilgilerimiz yer alır. Hangi bilgilerimiz yer alır? Kişisel bilgilerimiz yer alır. on beş yaşına gelmiş her bireyin nüfus cüzdanında nokta nokta bulunması zorunludur. Ne bulunması zorunludur çocuklar? Fotoğraf bulunması zorunludur. Nüfus cüzdanımızda T C kimlik nokta noktası yer alır. T C kimlik numaramız yer alır çocuklar. Nokta noktalı kısma numaramız diyeceğiz. Yenileri çıkarılmadan önce nüfus cüzdanının rengi neye göre belirleniyordu? Erkek veya kadın olduğumuza göre, yani cinsiyetimize göre belirleniyordu çocuklar. Diğer etkinliğimize geçelim. Kimlik kartımızın ön ve arka yüzündeki olan bilgileri işaretleyiniz diyor. Şimdi ön yüzünde bulunanlara e, işaretleyelim. Ön yüzümüzde neler var çocuklar? T C kimlik numaramız vardı. Adımız, soyadımız vardı. Doğum tarihimiz vardı. Okul adresimiz var mıydı? Tabii ki yok. Ne iş var değil mi kimlikte okul adresimizin? Babamızın adı vardı. Doğum yerimiz var mıydı çocuklar? Doğum yerimiz yazmıyordu. Bunu karıştırmayalım. Eski kimliklerde yazar ama yeni kimliklerde yazmıyor. Dedemizin adı <laughs> yazmıyor tabii ki. Seri numarası yazıyor çocuklar. Bunlar da neydi? Bizim Yeni kimlik kartımızın özellikleriydi çocuklar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben de e, bu dersi işlerken çok zevk aldım. Kimlik kartlarımızın aslında hayatımızda çok önemli bir yeri olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım çocuklar. Çok önemli bir konuydu. Kimlik kartını herkese verilmemesi gerektiğini de unutmamanız gerekiyor. Ve özenli bir şekilde saklamanız gerektiğini de unutmayın arkadaşlar. Ayrıyeten kimlik kartınızı veya annenizin babanızın kimlik kartını isteyen olursa kesinlikle bunları vermiyorsunuz. T C kimlik numaranızı isteyebilirler. Kesinlikle bunları vermiyorsunuz. Sizi dolandırma ihtimalleri var, sizi kandırma ihtimalleri var. T C kimlik numaranızı, kimlik kartınızı e, güvenli bir şekilde saklayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, evde kalın. Annelerinize, babalarınıza bol bol selamlar.